Hoş geldiniz efeler.
Adın Mustafa mı senin?
Öyledir efendim. Bir emriniz mi var?
Hey, ne yapıyorsun? Sok o tabancayı yerine! Karagillerin Ahmet haber yolladı davarcı. Bir daha sözlüsü Ayşe'ye türkü yapmaya kalkarsan ocağını söndürecek. Haberin olsun.
Ayşem! Ayşem!
Efendim söyle bakalım, gelin eve geldiği vakit ben ne olacağım?
Gene zil döveceksin Eleni, göbek atacaksın.
Doğru mu söylüyorsun?
Seni görmeden edebilir miyim hiç? Hep oynayacaksın karşımda.
Ana, kardeşimin halini hiç beğenmiyorum. Ne olacak sonu bunun böyle?
Ne bileyim ben oğul. Ne bileyim. Mustafa deli divane oldu. Ne köye gelir, ne ocağa.
Ayşe'nin Karagillerin Ahmet'e gittiğini duyarsa ne olacak?
Bilmiyorum oğul. Bu dert beni öldürecek gayrı.
Bari bugün tarlayı bırakıp bir yol yaylaya varayım da konuşayım Mustafa ile ana.
Kardeşin seni çok sayar. Anan dertli oldu de. Komasın gözlerimi yola.
Duramayacağım gayrı Satı. Ne olursa olsun kaçacağım Mustafa'ya. Sonu ölüm de olsa yapacağım.
Yakalanırsanız öldürürler ikinizi de.
Evde kalmak da ölmektir. Satı, yalvarırım, ayaklarının altını öpeyim. Bir yol Mustafa'ya var da cuma evden kaçacağım. Hazırlıklı olmasını söyle, yaparsın bu iyiliği bana, değil mi Satı?
Peki Ayşe, söylerim bu sözünü Mustafa'ya.
Ah Ayşem, ah Ayşem, anam ne yapar sonra sensiz?
Etme anam, çıkar bunları!
Ayşem, koskoca ağaya gelin gidiyorsun, ağlama! Sonra alay ederler bizimle.
Bu giydirdiğin gelinlik değil, kefenim olacak anam!
Ayşe, kötü söyleme, Allah etmesin. Baban sana öyle bir düğün yapacak ki, yedi köyün duvarları davul seslerinden güm güm ötecek.
İstemem davul zurna, arkamdan ağıtçılar tutun. Tellediler, pulladılar Ayşe'yi, gömdüler mezara diri diri. Aşkını koyamadılar mezara diye ağıt yaksınlar.
Üzme kendini yavrum, hadi babanın elini öp.
Selamun aleyküm davarcı.
Aleykümselam. Ne o, düğün mü var yoksa asker mi topluyorlar?
Haberin yok mu davarcı? Güzel Ayşe'ni yarı ağası Karagillerini Ahmet'e veriyorlar. Düğün alayı kaya dibine varmıştır herhalde.
Eh?
Hey, dur be kan kervanı!
Kahpe felek vermez benim muradım, muradım. Viran oldu mor sümbüllü bağları. Açtı yolu üstümüzden Ayşe'nin, Ayşe'nin. Deli oldum Ayşe için ağlarım. Ağlarım, ağlarım. Cesedimi gözyaşına yutsunlar, yutsunlar. Mezarımı yol üstüne koysunlar. Gelen geçen aşık olmuş desinler, desinler. Dünya bir yol, aşık gider, yol gider. Yol gider, yar gider.
Ne sustunuz ulan kahpeler? Düğün alayı bu! Vurun tokmağa! Yürüyün!